Bu videoda bana Gaziantep'ten ulaşan Mehmet abinin bataryalarını tamir edeceğim. 18 volt 5 amper Bosch marka bataryalar. Pilleri komple yenilenecek. Videoları hızlı çekmek zorundayım. Hani hızlı paylaşmak zorundayım daha doğrusu. Çünkü 3 dakikalık videolar paylaşabiliyorum. Kasıtlı yaptığım bir şey değil bu yani. Bu videoda dikkat etmeniz gereken şeyleri anlatacağım biraz da. Demir tozuna dikkat etmeniz gerekiyor. Hani şimdi birazdan göstereceğim zaten daha detaylı. Bakın şimdi burada gözükecek. Sizin burada toz olarak sandığınız şey halbuki demir tozu. Burada daha net gözüküyor yani, detaylı bir şekilde gösteriyorum. Şimdi yapanlar olur, yapmayanlar olur. Yanlış bilinen bir gerçek var. Tamam, demir tozu içeren yerlerde çalışıyor olabilirsiniz. Yani bataryanızı, makinenizi o tarz yerlerde çalıştırıyor olabilirsiniz. Ama siz tutup da hani demir tozunda çalıştıktan sonra bataryayı temizlemek amacıyla basınçlı havayla temizlemeye çalışırsanız o demir tozunu daha çok bataryanın içine itmiş olursunuz. Böyle de bir bilgi vereyim dedim. Hani o yaptığınız aslında iyi bir şey değil. En iyisi bataryayı komple açıp temizlemek. O şekilde bakımını yapmak. Ama onu da yapamayacağınız için, hani yapanlar olur, yapamayanlar olur, ayrı dava, yapamayacağınız için demeyeyim de. Yani bunlar böyle planlı eskitmenin kurbanı oluyor. Neyse, puntalarını yapıyorum. Güzel bir şekilde. Bu bataryalarda artı kanalı tam hani diğer hücrenin üstünden geçiyor. O yüzden oranın yalıtımını çok iyi yapmak lazım. Allah muhafaza batarya ısınıyor, zorlanıyor. O ısınmadan sonra hani o ikisi birbirine kavuşursa, yani o iki hücre birbirine kavuşursa bu işin yangına kadar yolu var. Yalıtım konusunda elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Daha iyisi olsa daha iyisini yaparım yani. Ama hani Allah'a şükürler olsun geri dönüş almadım bundan hiçbir zaman. Öyle yani, burada bataryayı topladım. Işıklarını da gördüm zaten çalıştığını. Sıkıntısız bir şekilde yaptım. Kargoya da verdim bu bataryaları bu arada. Gaziantep'e doğru çoktan yola çıkmıştı. Neyse, bu videom da böyleydi arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Kendinize iyi bakın.